Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bu part 2 oldu arkadaşlar. Şimdi 3 maç oynayacağız. Bakalım kaç kere birinci olacağız. O zaman başlıyorum. Evet arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şu enerjileri toplayalım. Ya arkadaşım git ya nani. Arkadaşlar oyunu biraz ara vermiştim. Sonradan yükledim. Oyuna 2 gün önce başladım. 10.800 kupaydı. Ya arkadaşlar bu nani beni rahat bırakmıyor ya. Hiç rahat bırakmıyor. Şuradan en iyisi kaçayım. Bak ya. Hiç salmıyor beni. Gel gel gel. Hayır yani savaşmayı da bilmiyor ki. Kaçıyor hemen. Ha ne oldu? Ne oldu yani? Ne oldu? Ne güzel ölmeyecekti şimdi. Arkadaşlar. Ya öleceğim. Allah. Neyse arkadaşlar ilk maçımızda 3. olduk. İlk maçımızda 3.'yüz arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız 5 like gelirse part 3'ü gelecek. Part 3'ü gelecek. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Eylül'ün kanalına da abone olmayı unutmayın. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar ölecektim az daha. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar peşime bırakmıyor, kapatamıyorum. Arkadaşlar 6. olduk. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar videomuza devam edelim ve 3. maçımıza başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bayağı sandık var ileride. Bu üçüncü maçımız oluyor. Üçüncü maçımız oluyor yanlış bilmiyorsam. Aa! Çok sinir bozucular arkadaşlar. Sizin için bir maç daha oynayacağım. Çünkü yenilmekten nefret ediyorum artık şu oyundan. Ya ikiye ilk dörde girsem iyi bari ya. Oyuncu da bulamıyor oyun.
Arkadaşlar şundan iyiden uzak durayım ya. Benden uzak dur ya. Abi benim mermi değil, mermi sayım 12'ne değmiyor yani. Benim attığım mermiler ona değmiyor. Bak aynısı bu da ya. Ben mi kötü oynuyorum? Bunlar mı benden daha iyi hile yapıyor? Anlamıyorum yani, hile mi yapıyorsunuz kardeşim? Bu hayır hayır, ölmeyeceğim. Şimdi ölmeyeceğim. Ya bir sal, bir sal ya. Ya iki taraftan niye darladınız ya? Ya iki taraftan da darlıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane dahasına gireceğim. Bir kere daha gireceğim. Şu an acayip şekilde sinir oldum arkadaşlar. Acayip bir şekilde sinir oldum. Yenili de eğer bir daha yenilirsem yine gireceğim arkadaşlar. Sıkıldım ya. Ve şu yani sen bu oyunda o kadar emek ver arkadaşlar. O kadar oyna. Sen bir de şu oyunun en kötü yanı ne biliyor musunuz? Sen bu kadar emek ver oyna, sana karakter çıkmasın. Git sen 1000 kupalık şeye, nedir onun adı? Brawl Stars hesabını arkadaşlar. Gidin sen Leon efsanevi ver ya. Ve ben şu anda 11.114 kupayım arkadaşlar. Ve benim daha bir tane bile efsanevim yok. Çok sinir bozucu bir şey. Bu neydi? Burada biri var kesin. Eyvallah. Şundan kaçmam lazım. Birinci olayım ya bu maç. Gel kardeşim gel. Mermiye kafa attım. Vay vay vay. Niye kendini belli ettin? Niye kendini belli ettin? Yani bile bile kendini belli ediyor arkadaşlar. Nerede öbürü ya? Ve birinciyiz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Esen kalın dostlarım.